Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar çok mutluyum. Bugün üstümden de anlayacağınız gibi yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Çok beklenen yeni güncelleme geldi yani. Bu güncelleme daha önce gelmişti ama ben yine de çok heyecanlıyım. Şimdi bir şeyler alacağız arkadaşlar. İlk önce şu kıvamileri alalım. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar ilk olarak bunu alalım. Ay çok beklenen uğur böceği güncellemesi geldi. Arkadaşlar aslında o kadar büyük bir güncelleme değil, abartmayın yani. Ama ben çok heyecanlıyım. <laughs> Ödeme başarılı oldu arkadaşlar, çok mutluyum. Alıyorum. Bekliyoruz. Gelir şimdi ya. <clears throat> Gelmiyor. Alalım bir daha. Heh, geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ay bir de Trix var. Çok tatlı. Evet arkadaşlar. Bir tıkla satın al diyorum. Evet. Geldi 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 geldi. Yeni güncelleme geldi. Evet. Aldım arkadaşlar. Çok mutluyum. Son olarak Plague'i alacağım. Çünkü ben geçen güncellemede Plague'i almamıştım. Belki şimdi alabilirim. Bence yani. Alıyorum. Umarım alabiliriz. Çünkü bütçem biraz kaçtı. Ödeme başarısız oldu arkadaşlar ya. Olsun. Biz de başka şeylere bakalım. Umarım gerçek parayla değildir arkadaşlar. Ya işte ya dedikleri hemen sonra gelen. Ha komod. Bu bile gerçek parayla ya. Yok ya arkadaşlar, bence buna değmez. Bunları alayım mı? Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şimdi almaya devam edelim. Bunlar, ben bunları alamamıştım. Heh, tamam işte ben Queen Bee. Arkadaşlar. Bu gelmiş. Durun bir dakika. Queen Bee'yi alacağım arkadaşlar. Yani diğerini almayacağım. Çünkü o ne bileyim erkek şeyi. O çok güzel arkadaşlar. Saçı da sallanıyor. Yani bildiğim kadarıyla. Şimdi başka şeylere de bakalım arkadaşlar. Bu arada fakir kaldık. Yine fakir kaldık. Neyse arkadaşlar, paramız bu lollipop'a yetiyor. Bu da çok tatlı bence. <clears throat> Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar ama ya hiçbir şey alamadım gerçek parayla olduğu için. Bakalım. Bunlara bakmaya devam edelim. Çok pahalı. Bunu alsam mı arkadaşlar?
Bunu alsam ama buna da param yetmiyor be. Param yetmiyor ya. Neyse arkadaşlar, bunu aldım. Bence güzel. Elmasım da bol yani. Bol kese. Evet. Bunu alsam mı arkadaşlar? Yok be. Bunların çoğundan bende var. Sadece bir tanesi yok. O da boş yani. Ne bileyim. Çok güzel arkadaşlar. Hemen ama hemen yerleştiriyorum arkadaşlar. İlk önce bir giyineyim. Queen Bee. Çok tatlı. Çok güzel arkadaşlar. Saçı da dediğim gibi sallanıyor. Yanına da hangisini alsam? Bunu mu bunu mu? Queen Bee'nin de şey neydi onun adı? Kavamisi gelsin. Yöneticilere sesleniyorum. Bu daha yakın. Buna ama bence bu daha tatlı. Yani turuncu olan daha çok benziyor ama bence bu daha tatlı. Hawk Moth'un şeyi. Arkadaşlar bir de yeni bu böceğinin değiştirilmiş hali gelmiş. Bir de dansları kaydedebiliyoruz. Aynen, dansları, hareketleri. Saç çok güzel. Saçı sallanıyor. Hem bu arada şunu da alalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bunun premiumu var mı? Neyse. Yine sticker geldi arkadaşlar şöyle. Bu arada bu stickerları da benim yaptıklarımı yaparak kazanabilirsiniz. Hangi evi çıkarsam arkadaşlar şu Marinette'in şeylerini yerleştirmek için. Ya da bu kalsın. Bu da yemek evi ya. Arkadaşlar doğruyu almadım daha. Ne of arkadaşlar ya. Neyse. Bunu almayı bir deneyeyim. Umarım alabilirim. Hadi bir tıklasın ne olur. Heh, acaba başarılı oldu, çok mutluyum. Evet. Arkadaşlar. Aldım arkadaşlar, çok güzel. Fransız fırını. Çok şık. Hii, arkadaşlar çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi hemen yerleştiriyoruz. Arkadaşlar bence bu eve yerleştireyim ya da dediğim gibi aynen. Ama evler alınmıyor, bir dakika. Ev alma tuşu da gitmiş. Arkadaşlar ev alma tuşu da gitmiş. Neyse arkadaşlar. Şimdi evleri yerleştirelim. Benim zaten bütün evler var neredeyse. Milk sanırım burada arkadaşlar. Benim bunlardan zaten bir sürü var. <clears throat> Şu. Arkadaşlar birinciden başlayalım koymaya.
Böyle patatesleri koyalım arkadaşlar. Nereye koysam ya? Burada da hiç boş yer yok. Valla şu yemek şeylerinin üstüne koyacağım. İşte. Yemek şeylerin önüne koyacağım. Evet arkadaşlar. Daha fazla gerek yok. Bence bir tane yeter. Şöyle şundan koyalım. Bunun ne olduğunu anlamadım ama süs gibi güzel. Arkadaşlar şundan ekleyelim. Aa, şu fırın çok tatlı. Şöyle çok tatlı. Evet arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar ben bunu mini market building'ine de koyarım. Ya da yeni building'ime geçmeyi unutmayın. Çok güzel oluyor. Ama nereye koyacağım ben bunu? Bunu da böyle koyalım arkadaşlar. Son olarak da un çuvalını koyalım. Evet. Şimdi arkadaşlar gezelim. Aa bir dakika, bakın bu gizli şey. Burada 35 tane mucize avında toplarız arkadaşlar. Ay ben şu oyunu çok merak ediyorum. Şu yeni gelen Paskalya'da aldığımız şeyi alalım. Çok tatlı. Şeker fışkırtıyor. Arkadaşlar çok şık ve çok tatlı. Yalnız buraya basınca patates geliyor. Bunlar da süs diye olsun. Güzel bence. Çıkıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben pastane evime de yapacağım. Vazgeçtim. Ya da bir şey söyleyeceğim ya. Ben pastane evi buna daha uygun olduğunu düşünüyorum. Sonuçta Mehmet'in de babasının bir pastanesi var. Onun için ben bu güncellemede pastane evini çıkaracağım arkadaşlar. Beni görürseniz pastane evimden ve numaramdan ve ismimden tanıyabilirsiniz. Şöyle bir sürü koyduğum ıvır zıvır var gördüğünüz gibi. Şunları çıkartalım. Evet. Koyuyorum arkadaşlar. Çıkartıyorum. Bu arada arkadaşlar çok affedersiniz ya. Ben bunu gönderdiğim gün gelmiş oluyor. Bir gün sonra oluyor. Neyse şöyle en baştan koyalım. Çok tatlı.
Ama hala burada buzdolapları kaldı yani. Ama olmaz ki yani, değil mi? Arkadaşlar tabii ki de dalga geçiyorum ama olacak. Şunları çıkartalım. Ay bu pastane evini çok seviyorum ha. Neyse arkadaşlar ben bu evi çıkaracağım burada dediğim gibi. Arkadaşlar bazıları bana gördüğünde ben bir şey söylememe rağmen merhaba falan diyorum. Onlar video oyunu diyor ya. Ay gerçekten ya. Sizin benim video çektiğimi biliyorsunuz ya. Arkadaşlar ben video çekmediğim zamanlarda da oluyor bazen. Ben video çektiğim zaman size söylüyorum. Çok güzel ya. Burada çok güzel oldu gerçekten. Ben video çekmediğim zamanlarda zaten size söylüyorum. Şu an video çekiyorum. Daha şu anda çekmiyorum. Video fikrim var falan diye. Öyle yani. Ay gidelim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Saçım da sallanıyor. Ben bunu acaba normal saç olarak mı kullansam boyatıp? Arkadaşlar yamuk olmuş bu. Onun için onu düzelttim. Burada kasa var. Ay ben bunu mini market building'ime de koyarım dediğim gibi. Sizce bu evim çok mu karışık olmuş arkadaşlar? Hemen sıradaki arkadaşlar ve de yeni gelen şeylere bakıyoruz. Daha çok şey geldi mi benim bilmediğim dışında. Arkadaşlar mucize avı geri döndü, hem de labirent şeklinde, bunu biliyoruz. <gasps> Çok güzel arkadaşlar. Bakın yoyomuzla yeni aldığımız, yakaladığımız böyle şey kelebekleri şey yapabileceğiz. Düzeltebileceğiz. Çok güzel. Arkadaşlar oyun nasıl değişti ben çok merak ediyorum. Aha bir dakika. İlk önce şundan şeyden bir bulalım. Akumalanmış insan. Yoksa Eymen mi akumalanmış insan? Bu halk modun ne yaptığı belli olmaz. Belli olmaz. Arkadaşlar şüphelenmeliyiz arkadaşlar. Bu halk mod her şeyi yapabilir. Benim için öyle koymuş olabilir arkadaşlar. Buldum arkadaşlar. Akumalanmış insan. Aa çok değişik. Arkadaşlar bu nasıl yapılıyor? Şuna mı basıyoruz? Bastım arkadaşlar. Olmuyor. Bas. Olmuyor arkadaşlar. Bastım. Olmuyor. Arkadaşlar olmuyor. Bastım. Heh, yakaladım arkadaşlar. Tabii mucize uğur böceği daha hızlı şekilde yapıyor. Başka var mı arkadaşlar? Ben bilmiyorum tam olarak. Yorumlara yazın. Baktı bana ben uza. O ne ya? Niye ismi öyle anlamadım. Öyle biraz tuhaf bir isim. Eyfel Kulesi geldi bu arada arkadaşlar. Bakın Fener yerine Eyfel Kulesi. Ben bu güncellemeyi kaç gündür bekliyorum arkadaşlar. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Arkadaşlar bu evi almamı istiyor musunuz? Yorumlara yazın.
Arkadaşlar alayım mı? Alayım mı alayım mı? Arkadaşlar ama ben kreatör olunca bana verirler diye almıyorum şu an. Aa bir dakika, zirveye ulaş yarışı geri mi döndü? Aa çok güzel. Herkes de bu kostümden almış. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu da sonra oynarız ama benim şu anda en çok Bad Deer. Arkadaşlar bu arada arkadaşlık isteğim doluyor. Bana arkadaşlık isteği göndermeyin. Arkadaşlar ben en çok şu mucize avı oyunu merak ediyorum ya. Nasıl oldu acaba? <clears throat> PK XD. Evet arkadaşlar. Giriyoruz. 3, 2, 1 giriyoruz. Arkadaşlar onu yapmamı istediğiniz seriler yorumlara yazın. Yani çünkü ben de yavaş yavaş fikirler tükenmeye başladı. Gerçi tükenmedi de. Aa bir dakika direkt geldik mi? Aa, arkadaşlar burada sürpriz kutu var. Sürpriz kutuların yeri. He ama sanırım burada var sadece. Aa, 6 tane sürpriz kutu varmış. Nerede arkadaşlar? Aa, arkadaşlar bu ne? 3 elmas. Ben boşuna mı vereceğim elmas? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şu dans kaydetme olayı var ya. Arkadaşlar şu yanlardaki şeyler ne işe yarıyor ya? Neyse yakalamaya çalışıyorum. Herhalde normal bu kısım. Ama yollar gerçekten değişik arkadaşlar. Bakın. Yollar hakikaten labirent, labirent gibi. Normalde de öyleydi de. Ay, enerji içeceği yerine şey koymuşlar ya. Ben bu elması niye boşuna vereyim? Niye vereyim arkadaşlar? Bazı Wednesday'ler aramızda geziniyor hala. Hala öteki güncellemede kaldı onlar. Sanırım güncellememişler oyunu. Ya da paralarım yok. Ay kaba davrandım çocuklara. Aa, arkadaşlar eskiden böyle değildi sanki ya. Bu arada arkadaşlar paralar olmasa da yani. Paralar yoksa Wednesday kıyafetini nasıl alıyorlar? Paralar olmasa da insan normal giyinir. Bir tane kişi yakalanmış arkadaşlar. Hulk mod hala var. Zaten Hulk mod gitmiyor arkadaşlar. Güncellemeler sadece süsleme. Flicker, Glitch, Hulk mod bunlar hiç gitmiyorlar. Bunlar hep aramızdalar arkadaşlar. Bizi kandırıyorlar böyle güncelleme güncelleme diye. Aslında onların çok hain planları var. Oyunu ele geçirecekler arkadaşlar. Dikkatli olmalıyız. Yenmeliyiz.
<clears throat> Güncelleme güncelleme bahane. Bu arada farkındaysanız artık hep böyle korku güncellemeleri, glitch, flicker, hawk mod ile ilgili güncellemeler geliyor. Neden? Çünkü planlar yapıyorlar arkadaş. Bizi böyle güncelleme diye kandırıp onlar ayda mayda bir yerlere gidip kaçıp plan yapıyorlar. Evet arkadaşlar. Hadi be, bulun azıcık. 80 saniye kaldı. Bir Queen Bee'nin şeyini bulmuş arkadaşlar. Keşke onu ben bulsaydım. Benim şeyimi bulmuş. Tabii ki de şaka yapıyorum arkadaşlar. Bulun bulun. Biz de şey bulmuş. Aa, bitti. Yaşasın, kazandık sanırım. Hadi be, yerleştir. Yerleştir oğlum. Hadi. Yoksa o kişi yakalandı mı? <gasps> Arkadaşlar. Akumalanmış kişi. Geziniyor. Yes arkadaşlar. O kişiyi koydu ve yendik. <laughs> Ne oldu Hakmut? Ne oldu? Yendiğini zannettin değil mi? Yendiğini zannettin değil mi? Ama biz kazandık işte. Biz kazandık arkadaşlar. Paramızı da alalım. Oh, 3 yıldız da kazandık. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu arada stickerların, gizli stickerların yerine veriyorum bakın. Bugün güncellemede çok sticker saklanmış. Arkadaşlar bu arada bana para geldi. Gerçi 600 lira geldi arkadaşlar. Size 400 lira geliyor. Keşke herkesin X Plus olabilse. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık elmas vererek, elmasımız çok ya, para kazanalım. Para kazanalım derken şunları açalım. Bir iki tane öylesine açalım arkadaşlar. Sonra yine açarız. Bu arada kostüm değişmiş. Bu ne kostümü? Geçen güncellemedeki alanlar Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi kostümünün diğer kısımlarını aldı. Ben aldım. Şu arkadaşlar çok merak ediyorum. Bak mesela el salladım ya, el sallama şey gelmiş. El salladım. El sallama şey geldi bakın. Geldi o. Kalp atalım arkadaşlar. Şu anda video bitmedi bu arada. Like ama yavaş yavaş bitiyor. Şu hareketi yapalım. Bazen bu da lazım oluyor. Bu dans yapalım. Arkadaşlar bu kadar mı bu yer? O zaman biz de şöyle hareketi dans yapalım. Arkadaşlar bir de şöyle ben şöyle o yapma şeyini işaretini seviyorum. Böyle. Birisi bir sağlık moto dönüştü. Alamadık arkadaş. Alamadık. Neyse arkadaşlar. Evet, benim bugün videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Umarım güncellemeyi beğenmişsinizdir. Ve hoşçakalın. Görüşürüz.